Bahar Ekici YouTube kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte namaz örtüsüne yakışacak harika bir model paylaşımı yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Haydi yapımına başlayalım. İpimi sabitleyerek başlıyorum arkadaşlar. İpimi sabitledim. Hemen yandaki zürafaya geçişimi yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya geçişimi yaparak zürafamın üzerine bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ipimi şu kısma geri alıyorum. İlk yaptığım zürafanın içine. Yandaki zürafama geçiş yaptım. Evet, şöyle bir köşe elde ettim. Son yaptığım zürafanın içine geçişimi yapıyorum. Evet, modelim bu şekilde. Şu alta geçişimi yapacağım. İlk sıram bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ben bir tane zürafamı yapıyorum. Yandaki zürafanın üzerine zürafamı yapıyorum. İlk zürafamın içerisine geçişimi yapıp düğümümü atıyorum. Şu kısımdaki ipin tam bu, bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Bol olunca şu yanlarda hafif potluk oluyor, hoş olmuyor. Şurayı geçişimizi yapıyoruz. Ufak bir üçgenimiz oluştu. İçine geçiş yapıp düğümümüzü atıyoruz. Hemen yandaki zürafaya geçişimi yapıyorum.
Bu sıramız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. İkinci aşamaya geçtik arkadaşlar. İpimi sabitledim. Bu alanı üç adet pırpır yapacağım. bir, iki, üç. üç adet pırpırımı yaptım arkadaşlar. İpim üstte. Pırpırlarımı topluyorum. bir, iki, üç. Topladım. Düğümümü attım. Sabitledim. Bu şekilde. Hemen yandaki tepemin üstüne ipimi atıyorum. Bu şekilde. Şimdi yine buraya üç adet pırpır yapıp pırpırlarımı toplayıp buraya geçişimi yapıyorum. Ben yapılmış halini şimdi size göstereceğim. Ben modelimin ikinci sırasını bitirdim arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar bu iki sıra ile de düz yazmaya, düz tek renk yazmaya rahatlıkla bu modeli uygulayabilir. Haydi gelin üçüncü aşamasına başlayalım. Ben ipimi sabitledim arkadaşlar. Üçüncü aşamaya geçtim şimdi. İpimi şu kısma sabitleyerek modelimin üst kısmına çalışmaya başlayacağım. İpimi sabitledim arkadaşlar. Şimdi şu kısma geçişimi yapıyorum. Bakalım olmuş, güzel. Bu kısmın içerisine beş adet gözleme yapacağım arkadaşlar. Gözlemeden önce şuraya bir pırpır yapıyorum. Bu boy iyidir. Şöyle göstereyim. Şimdi pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Pırpırımı yaptım. Şimdi gözlemelerimi yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş adet gözleme yaptım. Şimdi başa geçiş yapıyorum. Şu ilk yapmış olduğum gözlemenin içerisine giriş yaparak başlayacağım. İpim bu şekilde arkadaşlar. İpimi sabitledim. Hemen bu aşamada bir pırpır yapıyorum. Bu sırayı full pırpır. Şöyle bu köşeye doğru hep pırpır yapacağız arkadaşlar. Pırpırlarımın boyu da böyle olacak. Şimdi yapmış olduğum gözlemenin içine batışımı yapıyorum. Tekrar üstte bir gözleme. Alttaki gözlememin içine batıyorum. Tekrar üstüne bir gözleme. Alttaki gözlememin üzerine tekrar bir gözleme ve son şuradaki gözlememin üzerine de yine bir gözleme yapıyorum. Altta beş gözleme vardı. Şimdi dört gözleme var. dört, üç, iki, bir diye devam edeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi tekrar bu kısma geçişimi yapıyorum. İpimi attım. Düğümümü attım. Yine bu aşamada pırpırımı yapıyorum. İpimi sıktım. Yine gözlememin içine geçiş yapıyorum. Yine gözlememin içine geçiş yapıyorum. İpimi çekiyorum. Son köşede kalan gözlememin içerisine son köşede kalan gözlememin içerisine giriş yapıyorum. beş, dört ve üç. üç gözlemem kaldı. Şu baştaki gözlememin içerisine geçiş yapıyorum. Geçişimi yaptım. Burayı bir pırpır uygulaması yapıyorum.
Tamamdır. Ardından gözlememin üzerine tekrar bir gözleme yapıyorum. Tekrar bir gözleme daha. İki gözlemem kaldı. Şimdi bir gözlemeye düşüreceğim onu. Tekrar geçiş yaptım. İpimi attım. Pırpırımı yaptım. Gözlememin üzerine tekrar bir gözleme yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi bu kısmın üzerine geçiş yapacağım. Buraya da yine bir pırpır yapıyorum. Yine pırpır. Pırpırımı da yaptım. Şimdi bu kısımdan şu kısma geçiş yaparak modelimi bitiriyorum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Ben modelimi bitirdim arkadaşlar.